Kendi üzerimize çalışmadığımızda alt duygu merkezimiz bizi kontrol eder. Kendi üzerimize çalıştığımızda ise rahmetli Doğan Hoca'nın söylediği bu sözdeki gibi bizim duygularımızı kontrol ettiğimiz bir durum söz konusudur. Alt duygu merkezimizde mekanik özdeşleşme varken üst duygu merkezimizde ise özdeşleşmeme durumu söz konusudur. Tabii ki kendi üzerimize çalışmadığımızda mekanik özdeşleşmekten özdeşleşmemeye giden yol daha az kişinin tercih ettiği, bol bol duvara toslanılan, süreç odaklı, niyetin doğrultusunda gayret, gayretin doğrultusunda ise cesaret gösterdiğin, herkese nasip olmayacak bir yolculuktur. Bu yüzden birçok kişi bu yolculuğa çıkmaya cesaret edemez. Üst duygu merkezimizle temasa geçebilmek için mekanik özdeşleştiğimiz duyguları tanımamız gereklidir. Bunun için de kendimizi gözlemlememiz bu yolda atılacak ilk adımdır. Özellikle mizacımızı tespit edebilirsek hangi kalp tutkumuzun bizde yoğunlukla görüldüğünü tespit eder. Böylelikle yürüyeceğimiz yolda ivme de kazanmış oluruz. Örneğin metinde öfkeli benlik mi daha çok kendini gösteriyor? Kibirli benlik mi başlıca özelliği? Yoksa aldatan benliği mi direksiyona daha çok geçiyor? Kıskanç benlik olabilir mi? Biriktiren benlik ne alemde? Kaygılı benliği ile ne kadar mekanik özdeşleşiyor? Açgözlü benliği metini ne kadar çok kontrol ediyor? İhtiraslı benlik ne sıklıkla devrede? Yoksa kontrol ataletli benlikte mi? Mizaçlarımızın kalp tutkularını 1'den 9'a kadar ifade ettim ve bu duygulardan bir tanesini baskın bir şekilde yaşıyoruz. Fakat kendi üzerimize çalışmazsak bizi hangi duygunun yönettiğini hiçbir zaman anlayamayacağız. Son olarak üst duygu merkezi ile ilgili bir bildirim yaparak bitirmek isterim. Üst duygu merkezimizde de bu duyguları yaşıyoruz. Fakat bunlara verdiğimiz anlamla özdeşleşmeden alt duygu merkezimizdeyken bunların bağımlısıyız. Fakat üst duygu merkezimizde bu duygular bizim misafirimiz.